Merhabalar sevgili tıraş severler. Bugün sizlerle Bic Hybrid Flex 5 bıçaklı tıraş aletiyle tıraş olacağız. Ben normalde iki bıçak, yani normalde geleneksel tıraş olmayı seviyorum. Ama iki bıçakla denemiştim daha önce. Askerdeyken üç bıçakla denemiştim. Fakat 5 bıçakla hiç denememiştim. Zaten pahalı da geliyordu bana. Ama bu Bic Hybrid Flex 5 modeli gayet uygun fiyatlı. Kutusundan böyle çıkıyor. İçinde bir tane yedek var. Şöyle göstereyim. Yedek 5 bıçaklısı var. Şimdi jilet aldığımızda onun daha pahalı olabiliyor. Onun da çok güzel ürünleri var. Tabii kaliteye göre değişiyor ama ben bunu denemedim. Onu da denememiştim. Şimdi deneyeceğim. Size şöyle göstereyim. İlk defa deneyeceğim. Normalde hani kartuş makineleri çok haz etmiyorum ama elin altında bulunan kolayca olduğu için şöyle bakın şey var, kapağı var. Bu şekilde 5 bıçaklı. Şöyle gösterirsem. Burada da bir tane jileti var favori düzeltmek için. Favorileri düzeltebilmeniz için. Yine gözükmüyor herhalde. Tasarımı gerçekten çok güzel. Şuraya bastığınızda şu şekilde bıçak bırakıyor bıçağı. Ben gayet beğendim. Kafası bu şekilde dönüyor. Buradaki topu da dönüyor ama bir anlamı yok dönmesini. Yani bir işte rahatlatma amaçlı herhalde, <laughs> bilmiyorum. Şimdi tıraşımıza geçelim. Bugün daha önce arko bastığım bir kap var. Arkoya bastığım bir kap var. Fırçamı da böyle suda tutmuştum. Şimdi hemen bu fırçayla da şey yapacağım. Köpüğümüzü oluşturacağım. Şöyle göstereyim. Ve ondan sonra tıraş olacağım. Normalde köpüklerle veyahut da jellerle, daha çok jellerle kullanılıyor bu tarz beş bıçaklar. Çünkü daha iyi kayması için, tahriş etmemesi için. Ama ben böyle bir denemek istedim. Bu kadar yeter büyük ihtimalle. Şöyle. Boş kasemizde köpürtmeye başlayalım. Hafiften de yüzümü ıslatayım ben. Şu şekilde ki sakallarım yumuşasın. Sizler de bu ıslatma işini unutmayın. Şu kasenin içinde kalan köpüğü de bir küçük şöyle yüzüme süreyim. Bu şekilde.
Evet. Şimdi tıraş köpüğümüzü hazırlama zamanı. Normal dediğim gibi köpük kullanılıyor veyahut da jel kullanılıyor. Fakat ben bu şekilde denemek istedim. Hani bu şekilde nasıl performans verecek onu merak ettim. Ama normalde yani normalde demişim, diğer tıraş videolarımda da tekrardan bu tıraş aletiyle ben tıraş olacağım. Diğer videolarda da köpük de kullanacağım. Çeşit çeşit köpükler de kullanacağım. Tanıtımlarını yapacağım bu köpüklerin. Kokularından bahsedeceğim yani. Hem görmüş olursunuz. Onlarla tıraş olacağım. Bunlarla olurken de bu tıraş aletini kullanmayı tercih edeceğim. Genellikle yani ona dikkat edeceğim. Tabii şu an bende nasıl bir etki yapacağını bilmiyorum. Hiç 5 bıçaklı kullanmadığım için. Acaba yüzümü tahriş eder mi? Nasıl olur? Bunu da merak etmiyor değilim yani. Bakalım. Köpüğümüz güzel oldu. Birazcık kabarcıklar var şöyle görebiliyorsanız. Yani güzel bir kıvam oldu ama kabarcıklar var. Yeteri kadar oldu sanırım. Şöyle başlayalım. Benim şuralar hassas birazcık. Oralara fazla gireceğim. Köpüğü. Sizler de iyisinizdir umarım. Bakalım performansı nasıl olacak. Şöyle bir güzel fırçayla yumuşatalım yüzümüzdeki sakalları. Yüzümde bugün 3 günlük bir sakal var. Küçük fırça eli yoruyor birazcık. Şimdi ben bu videomuzda şeyi deneyeceğim. Bu tarz iyi bir hem fırçayla, iyi bir fırça değil yani iyi bir şekilde fırçayla, arko sabunla, berber misali, berberdekiler gibi bir güzel böyle sakalı güzelce yumuşatıp da deneyeceğim. Bir de diğer videolarda da jelle, normal sıkmalık köpüklerle deneyeceğim. Bakalım hani hangisinde daha rahat, daha tahrişsiz, daha güzel bir şekilde olacak göreceğiz.
Evet. Güzel bir şekilde oldu. Hemen elimizi yıkayalım. Bu arada bunun burada tutacak şeyleri var. Bu aşağıdan tutuyor ve masaj etkisi yapıyor. Şu da kayganlaştırıcı büyük ihtimal. Evet, kayganlaştırıcı. Aslında güzel görünüyor. Şu kafasının şu şekilde olması hoşuma gitti. Şimdi öncelikle <clears throat> şöyle elimle şu favori kısmını belirleyeyim. Bir favori kısmını bir deneyelim. Güzel oluyor. Evet, bayağı güzel. Şimdi bir de normal bu kısmıyla devam edelim. Oo, oo, gayet güzel oluyor. Tabii bol köpük yaptığım için birazcık suyla onu götürteyim. Hiç yormuyor. Jelindeki şeyi görüyor musunuz? Yumuşatmayı. Jeli aşırı yumuşatıyor. Ve yapışkan bir his bırakıyor. Benim şu kısım hassas. Bakalım oraya nasıl yapacak. Yo, çok rahat geçti. Büyük bu ağız kısmı büyük. Gayet güzel bir şekilde oluyor.
Fiyatı gayet uygun. Şöyle favorimizi belirledik. Hiç yüzümü acıtmıyor. Gayet güzel akıyor. Hissettirmiyor bile. Fiyatı çok uygun. Yani hatta şu an indirimler var. Hani N11 Trendyol gibi yerlere de bakabilirsiniz bunun için. Baya uygun fiyatlı. Hatta ben daha önce Migros'tan almıştım. Fakat orada da bir indirim vardı. Ama benim aldığım fiyatta şu an aynı satılıyor. Çok da önce almadım da bir ay önce almıştım. Hani jiletlerin Fusion serileri daha pahalı olduğu için ProGlide'lar, Fusion'lar. Şimdi ben böyle ince tıraş için buralara girebiliyorum ama ağzı büyük olduğu için biraz zorlanıyorum o konuda. Ama siz komple tıraş oluyorsanız hiç zorlanmazsınız diye düşünüyorum. Evet. İnanın ki yüzümü hiç yormadı. Böyle yumuşacık akıyor gidiyor sanki. Şurada da görürseniz bakın şöyle iniyorum. İnerken hop buradan akıyor gidiyor. Kafasını o şekilde ayarlıyor. Ben gayet beğendim. İş görür. Tabii vaktiniz varsa ve bu işi seviyorsanız o kadar hoşuma gitti ki devam ediyorum hala, aslında tıraşım oldum. Yani geleneksel tıraş olmayı seviyorsanız tabii ki de hani bunları tercih etmeyebilirsiniz. Ama hani vaktiniz yoksa ve hemencecik tıraş olmak istiyorsanız, hemen tıraş olmak istiyorsanız bu çok ideal. Bakın daha hiç kıl bile kalmadı üst kısmında.
Evet. Gayet güzel bir tıraş çıkarttı. Şöyle bir yüzümü de yıkayayım. Bakalım tahriş olmuş yerlerimiz var mı? Ben gayet beğendim. Hiçbir yerde kanama da yok. Şöyle gösterebilirim de şurada benim var. Onun dışında çok iyi, çok temiz bir tıraş çıkarttı. Normalde benim burası tahriş olur. Ya yine azıcık bir şey olmuş ama tek jilete göre hiç tahriş bile sayılmaz bu. Gayet iyi. Şöyle gösterebilirim. Ben beğendim. Gayet güzel. Alınır mı? Fiyatına göre alınır. Kesinlikle. Yani 3 bıçaklı fiyatına 5 bıçaklı gayet iyi. Tıraş sonrası olarak düşürdüm. Tıraş sonrası olarak Eyüp Sabri Tuncer'in tıraş kolonyası No 3'ü kullanacağız. Görselleri çok güzel. Kokuları çok kalıcı olmuyor. Aslında kalıcı ama gittikçe azalıyor zamanla. Bayağı çabuk azalıyor hemen. Ama uzun süre durabiliyor yüzde. Şu şekilde sürelim. Bakalım nereler yanacak. Size bir şey söyleyeyim mi? Böyle ağam şahım hiçbir yanma olmadı. Mesela buralarımda çok yanma olurdu benim geleneksel tıraş olduğumda. Bunda sadece buralarda biraz yanma oldu. Onun haricinde buralarımda da olurdu. Onun haricinde hiç yok ve sinek kaydı gibi. Hani tersten de alsanız bence bir sorun yapacağını düşünmüyorum. Ama bayağı sinek kaydı gibi almış. Tertemiz yapmış. Bakın. Yani bu herhangi bir sponsorlu bir şey değildir, video değildir. Ama ben beğendim. Bebek istiyordum da böyle bir. Tabii bir jilet kalitesi tutmayabilir ama yani fiyatına göre 10'a katlar diyebilirim yani. Gayet güzel. Elde duruşu da çok güzel. Tutuşu da güzel. Bundan sonra da yine bu tıraş aletiyle, tıraş köpükleriyle, tıraş jelleriyle tıraş olacağım. Şu turuncu kısım aşırı jelli bir kısım. Yani çok iyi veriyor jeli.
Ben hatta yüzümde ilk defa görüyorum. 3 bıçaklı, 2 bıçaklı daha önce işte jiletin, derbinin tıraş aletleriyle yapmıştım. Fakat bunun kadar iyi bir jeli yoktu hiçbirinin. Belki 5 bıçaklarda vardır. Ona göre bir jel kullanılıyordur. Onu bilmiyorum ama gayet kaygan ve yoğun bir jel kullanılmış. Eyüp Sabri Tuncer'in kolonyası da gayet güzel kokuyor. Herkes beğenmeyebilir. Birazcık geleneksel bir koku, böyle eski kokulardan. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben beğendim kolonyayı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi tıraşlar.